Beraber efendim.
Şey fotoğrafı alalım üçlü.
Serkan abicim ben de.
Evet buraya doğru telefona doğru bakalım. Atayım diyorsun. Buradayız bir saniye. Ha o zaman röportajı yapın ben VC'yerim.
Üşümüyorum şu an artık. Tamam sonra.
Buyurun evet. Evet.
Buyurun.
Efendim hemen merhabalar diyelim.
Teşekkür ederim.
Bu mutlu günde dostlarınızı yalnız bırakmadınız. Neler söyleyeceksiniz öncelikle böyle şey.
Valla ben çok mutlu ve heyecanlıyım Umut ve Alina için. Ee, dilerim ömür boyu çok mutlu olsunlar. Çok yakıştırıyorum ben onları. Şu an heyecanlıyım valla söyleyebileceklerim bu kadar. Şu düğüne bir girelim artık olsun şu düğün.
Serkan Bey bir prova da olabilir mi aslında?
Evet. Sizin için de bir prova olabilir mi diyelim.
Olabilir olabilir.
Peki.
Sürekli aynı haber çıkıyor. Evleniyor, evleniyor, evleniyorlar.
Valla
Umut Beyler için de aynı
Evlenmiyor musunuz peki?
Umut ne yaptı etti bizden önce evlendi.
haberler çıkmıştı ama sonunda oldu.
Becerdi.
Evet.
Bu haberlerin çıkması da sizi artık bir, bir adım daha öteye götürecek mi?
Arkadaş arkadaşı etkileyebilir. Hayır arkadaşlar zaten tamam yani evet. Okey.
Zamanı geldi diyor musunuz artık?
Evet geldi.
Siz ne zaman efendim düşünüyorsunuz artık yılbaşından sonra mı yoksa artık
Sonra yılbaşından sonra.
Sonra, yılbaşından sonra.
Evet. Bu sefer söz.
artık söz mü bu sefer efendim? Peki efendim çok teşekkür ederiz o zaman çok sağ olun.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İnşallah sizin düğününüzde de bekleriz böyle.
İnşallah abi.
İnşallah.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun teşekkürler.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.